Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sami, bugün sizlerle İsmet RG makro mu? Evet, bazı insanlar tam bir salak. Salağın da salağı, böyle bildiğimiz salağın da salağı. İsmet RG makro diyor. Oğlum sen neye hakkın var? Bir dakika şimdi. İlk bir konuyu açıklık getirelim. İsmet RG makro mu değil mi? Bugün onu araştıracağız. Onu şey yapacağız arkadaşlar. İsmet RG 2 yıldır böyle şeyler geliyor. 2 yıldır bakın, 2 yıldır. Şu an daha demin İsmet RG'nin bir videosunu izledim. Ona şu an destek çıkmak amaçlı bu videoyu yapıyorum. Yani madem makro olduğunu biliyorsun, neden videosunu çekiyorsun ki? İşte böyle İsmet RG'nin almışlar. Bir videosunun bir kısmını almışlar böyle arkadaşlar. Koyuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makro diyorlar. Ya hayır, yani madem öyle diyorsun, yani neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden kanalında paylaşıyorsun da onu direkt banlamıyorsun? Yani sen nasıl bir kalpsizsin ya? Adam o kadar emek veriyor yani. O kadar emek veriyor. Seni eğlendirmek için adam emek veriyor. Sen beğenmiyorsan yani git buradan ya. Gidin yani. İsmet RG'yi beğenmeyenler gitsin abi. Beğenmiyorsanız beğenmeyin. Bize ne? İsmet RG asla makro açmadı. 2 yıldır da sürekli söylüyorlar ama İsmet asla makro açmadı. Yani bana da makro diyenler var mesela. Ben de mouse'a öyle bir abanıyorum ki makro diyorlar. Yani bir de İsmet RG Blockit'le abanıyor. Ben Blockit'le zar zor abanıyorum. Yani arkadaşlar İsmet RG makro değil yani. İsmet RG şu an bunu yaparak yani günah, yani adamın günahını alıyorsunuz yani. Adamın günahını almak. Yani ben size daha ne diyeyim? Yani ne diyeyim? Ben şimdi size ne diyeyim? Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına buna hakkınız mı var? Hakkınız mı var buna? Arkadaşlar İsmet RG'yi sevenler, İsmet RG'ye destek çıkanlar makro olmadığını kanıtlamak için bu videoya like atsınlar. Ve ya isteyen like atsın. Ve yorumlara yazın. İsmet RG makro değil. Makro olmadığına inananlar böyle yazsın arkadaşlar. Yani madem sen İsmet RG makro diyorsun, o zaman git MCSG'de milyon kere banla adamı.
Ya resmen çamur atıyorsun adama ya. Adam 2 yıldır emek veriyor. 250 bin abonenin kişinde neden makro açsın? 250 bin kişinin önünde neden kendini rezil etsin? Rezillik. Yani bu makro açanlar da rezillik yani. Şu çamuru atan çok ciddiyim yani. Madem onu sevmiyorsun git izleme. Çekme de. Yani çekme, videoya da almıyor. Git banla yani. Ban sebebimi bul. Gitme CSG server bin adminlerine. Git söyle abi. Banlasınlar. Bu kadar basit. Arkadaşlar şu an işim o kadar büyük bir stres var ki yani videoda atmak istedim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.